Rosa Mary ve Zao büyük bir aileye sahip olmayı hayal eden Brezilyalı siyahi bir çiftti. Ancak 3 beyaz çocuk doğurduktan sonra ön yargılar, şüpheler, hatta gerçekten yürek burkan bazı deneyimlerle yüzleşmek zorunda kaldılar. 27 yaşındaki Rosa Mary ve partneri Zao ilk çocuklarını beklerken gelecek yolculuk için hazırlıklı değillerdi. Diğer birçok ebeveyn gibi onların da tek beklentisi normal ve sağlıklı bir bebeğe sahip olmak ve sonra onu ellerinden gelen en iyi şekilde yetiştirmekti. Bu çift birkaç çocuk daha yapmayı planladığından bu çocuk birçoğunun ilki olacaktı. Hiçbir zaman kolay bir hayatları olmamıştı ama yine de mutluydular. Olinda'da bir Brezilya gecekondu mahallesinde yaşamalarının yanı sıra çok sayıda zorlukla karşı karşıya kalmışlardı ama çocukları için daha kolay bir yaşam umuyorlardı. Ancak bu böyle olmayacaktı. Ruth Caroline'ın 2000 yılında doğduğu sabahın bir neşe ve kutlama günü olması gerekiyordu. Hiç kimse onun tamamen sağlıklı bir küçük zenci kız olmayacağını tahmin edemezdi. Aile fakirdi ve hamilelik sırasında tıbbi destek neredeyse yoktu. Bu da Rosa Mary ve Zao'nun doğumdan önce bebeklerinin gelişimini kontrol etmek için asla ultrasona girmediği anlamına geliyor. Eve kız mı erkek mi alacaklarını bile bilmiyorlardı. Doktor onu doğurtup beyaz bebeği Rosa Mary'nin kollarına verdiğinde hata yaptıklarını düşündü. Belki aceleyle ona yanlış bebeği getirmişlerdi. Sağlık personeli soluk beyaz tenine, sarı saçlarına ve açık renk gözlerine rağmen onu gerçekten de küçük bir kızı olduğuna dair ona güvence vermek zorunda kaldı. Albinizm durumunu daha önce hiç duymamış olan anneye de açıklamak zorunda kaldılar. Zao doğum anında orada olmadığı için Rosa Mary'nin kalbini başka bir korku kapladı. Ya çocuğu kendisininmiş gibi kabul etmezse, ya onu kendisine sadakatsizlikle suçlarsa, kendisine inanmasını ve doktorların kızının beyaz teninin albinizmden kaynaklandığına dair açıklamalarını kabul etmesini umuyor ve dua ediyordu. Neyse ki Zao ayağa kalktı ve küçük Ruth'u hemen bebeği olarak kabul etti. Bu arada bu özel kızı kontrol etmenin ve onun iyi olduğundan emin olmanın tıbbi maliyeti birikmeye başladı. Bu aile herhangi bir ek tıbbi masraf bir yana yiyecek bile alamıyordu. Buna rağmen kızın özel bir ilgiye ihtiyacı vardı ve ebeveynleri ihmalleri veya parasızlıkları nedeniyle onun ölme riskini almak istemediler. Kızlarının sağlıklı ve bakımlı olmasını sağlamak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardı. Neyse ki Ruth'un altta yatan bir sağlık sorunu yoktu ve yalnızca evin dışında geçirdiği süre boyunca özel bakıma ihtiyacı olacaktı. Albinolar son derece hassas bir cilde sahiptir ve gün boyunca dışarı çıkarken her zaman güneş kremi sürüp koyu renkli giysiler giymeleri gerekir. 2002'de Ruth Caroline'ın doğumundan sadece 2 yıl sonra kız kardeşi Stephen Caroline aynı hastalıktan muzdarip olarak dünyaya geldi. Siyahi bir çiftin iki albino çocuk sahibi olma ihtimalinin çok düşük olduğunu bilen doktorlar için doğumu çok şaşırtıcıydı.
Bu sefer soluk beyaz bir kızı doğurmanın şoku her iki ebeveyn için de biraz daha azdı. En azından bu zamana kadar durumun neyi gerektirdiğine dair temel bir fikirleri vardı. Üçüncü seferin büyü olduğuna dair bir söz vardır. Üçüncü hamilelikle birlikte ebeveynler siyahi bir çocukları olacağını düşündüler. Ancak her şeye rağmen küçük oğulları Kavan albinizmle dünyaya geldi. 2005 yılında bu aile bilim camiasında neredeyse hiç duyulmamış 3 albino çocuk doğurdu. Çift gelecekteki tüm çocuklarının da albino olup olmayacağını merak etmeye başlamıştı. Ancak bu zamana kadar ebeveyn olmanın sevincinin çocuklarına sokaklarda yabancılara şartlandırılmış olduklarını açıklamak zorunda kalmanın rahatsızlığından çok daha büyük olduğunu biliyorlardı. Sonsuza kadar kendilerine şüpheyle bakılacağını biliyorlardı. Bu yüzden kalplerini ve birkaç üyeyi daha harmanlanmış ailelerine verdiler. İki çocukları daha olacaktı. Sonraki iki çocuğun siyah olduğu ortaya çıktı. Aile artık siyah bir anne ve baba, üç beyaz çocuk ve ardından iki siyah çocuktan oluşuyordu. Tabii ki sokakta tanıştıkları herkesin dikkatini çektiler. Anne genellikle beyaz çocukların dadısı olmakla karıştırılıyordu. Bunların biyolojik çocukları olduğunu açıkladığında kaşlarını çatacaktı. Çoğu insan için bu aile üyelerinin hepsinin biyolojik olarak akraba olduğuna inanmak zordu. Brezilya'daki Federal Üniversitesi'nden genetik profesörü Walter Balbino, istatistiklere göre 17.000 kişiden sadece birinin albinizmden etkilendiğini açıkladı. 3 albino çocuğu olan tek bir aile son derece nadirdir. Rosemary ve Zao ebeveynleri için albinizme neden olan geni miras almışlardı ancak ilk çocuklarına hamile kalmadan önce bunu taşıdıklarını asla bilmiyorlardı. Her ikisi de ebeveynleri gibi siyahi olduklarından çocuğu her doğurduklarında albinizm olma ihtimali 1/4'di. Ve ilk 3 seferde beklenmedik bir şekilde şansları yendiler. Albinizm, vücudun melanin üretemediği birkaç genin mutasyonudur. Vücuttaki melanin miktarı cilt, saç ve göz rengini belirler. Şu anda bu durumun bilinen bir tedavisi yoktur. Genel olarak konuşursak albinizmden müzdarip bir kişinin normal işleyen bir vücudu vardır ancak gözlerinde çeşitli sorunlar gelişme eğilimindedir. Koruyucu gözlük özellikle bir zorunluluktur. Cilt kanseri riski sürekli olarak kapıyı çalmaktadır. Bu, hayatı en çok neyin zorlaştırdığı sorulduğunda Rosemary'nin sıklıkla dile getirdiği korkulardan biriydi. Çocuklarını cilt kanserinden en iyi şekilde koruyacak imkanlara sahip değildi. Çünkü onunki kadar fakir bir aile için güneş gözlüğü, güneş kremi ve koyu renkli giysiler gibi temel önlemler bile karşılanamazdı. Her neyse, albino, insanlar daha açık tenli normal insanlardır ve bu nedenle onlara saygı ve itibarla davranılmalıdır. Ancak Brezilya'nın gecekondu mahallelerinde bu çocuklara çoğunlukla ucube muamelesi yapılıyordu. Bu okul yıllarını hepsi için son derece zorlu hale getirdi. Hiçbir çocuk sürekli alay konusu olmayı veya sınıf arkadaşlarından farklı muamele görmeyi istemez. Albino kardeşlerin çektikleri durum üzerinde hiçbir kontrolleri yoktu ve ebeveynleri de yoktu. İki siyahi kardeş bile hayalet görünümlü erkek ve kız kardeşleriyle ilgili bazı alaylara katlanmak zorunda kaldı.
Çocuklar ten renklerinin farklı tonları nedeniyle başkalarının onları bir aile olarak göremediklerini anlamıyorlardı. Aralarında kan bağı olduğu ve birbirlerini derinden sevdikleri için kendilerini bir aile olarak görüyorlardı. Ancak diğer insanlar aynı fikirde değildi ve bunu alenen yaptıklarında genellikle aile için büyük sorunlar yarattılar. Örneğin Rosemary'nin başına gelenler çok üzücüydü. Bir keresinde güvenlik görevlileri ona yaklaştı. Yanında 3 beyaz çocuğu olan zenci bir kadın görmüşler ve hemen bir sonuca varmışlardı. Çocukların ona ait olmadığını düşündüler ve onları gerçek annelerinden kaçırmış olmasından korktular. Güvenlik görevlileri bu zenci kadına kendini anlatmasına bile fırsat vermemiş, çocuklara iyi olup olmadıklarını sorma zahmetine bile girmemişti. Bir kaçırılmayı durdurdukları için kendileriyle gurur duyarak kadını gözaltına aldılar. Zhao, Rosemary'nin hapsedildiği konusunda bilgilendirildiğinde polis karakoluna koştu. Polis memurlarını çocukların biyolojik olarak kendisine ve Rosemary'e ait olduğuna ikna etmeye çalıştı. Ancak sözleri yangını ancak evden doğum belgelerini aldıktan sonra körükledi. Yetkililer hatalarını kabul etmek ve özür dilemek zorunda kaldılar. Brezilya'nın ne yazık ki çocuk kaçırmalarıyla ünlü olduğunu ve sadece işlerini yaptıklarını açıkladılar. Ancak özür bu ailenin katlanmak zorunda kaldığı travmayı ortadan kaldırmadı. Rosemary ve Zhao her zaman yanlarında yasal belgeler taşıdılar ve polisle karşılaştıklarında çocukları hemen kendileriyle tanıştırdılar. Bunun stresli bir yaşam biçimi olduğunun farkında değiller ama bu nimetlerinin bir lanete dönüşmemesini sağlamanın tek yolu. Belki bir gün dünya bu aileye şüpheyle bakmayı bırakır ve sonunda onu tabiat ananın gücünün harika bir örneği olarak kabul eder.